Küçük bir aksaklık yaşadım. İlk turu oynadım ama mikrofon devre dışıymış. O yüzden ilk turu çekemedim. Yapacak bir şey yok ama şimdi tekrar dediğim her şeyi tekrarlayacağım. Akshan bence bu serinin en zor videolarından biri olacak. Çünkü benim en uzak olduğum şampiyon neredeyse. Yani gerçekten yani ADC mid char'larına çok iyi değilim. Üstüne bir de Akshan geldi. Yani hayatım boyunca Akshan iki defa falan oynamışımdır. O da aramda gelmiştir. Zorunluluktan oynamışımdır. Yani gerçekten isteyip oynayabileceğim bir char değil. Akshan'ın güçlü olduğunu da çok düşünmüyorum. Yani tabii taşıma potansiyeli olduğunu zannetmiyorum ya. Char'ın tek iyi özelliği bütün takım arkadaşlarını diriltebilmesi. Başka hiçbir olayı yok. Benim gözümde en azından. Şimdilik iyi başladık ama abi rakipler de bir ayrı garip ya. Baksana şuna. Biri Warwick Sona almış. Biri Vladimir Karma. Abi Soraka Zilean var ya. Şu an oyunda Soraka Zilean var. Ben ilk item bir fanimi alacağım o zaman büyük ihtimalle. Tabii ikinci item ya da. Şimdi bir relimiz var. Rel bize 1000 prizmatik parası sağlıyor. Yani aldığımız her prizmatikte 1000 gold daha düşüyor alıyoruz. Hedef kuklamız yine yok. Yani Akshan'ın Ace'ini bile nasıl atacağımı bilmiyorum. Ama bakacağız, çözeceğiz ya. Halledebileceğimi düşünüyorum. Yani elbet karşıma geldi. Top lane'de, mid lane'de, jungle'da bile geldi karşıma. Ama hiç oynamadığımı söyleyemem. Ama AFK gibi, o yüzden şunu aradan bir çıkartalım. Soraka'yı çıkarmamız lazım ya. Zilean yani. Şuna vur ya. Neyse şunu. Allah öyleleri çok güçsüz olduğundan kazanıyoruz. Yani biz de gerçekten güçlü değiliz. Varus güçlü. Varus garip bir şekilde ulti tutturdu adama, eğer AP kasarsa tek atacak. Büyük ihtimalle AD kasarsa da tek atacak. Ama lobide çok güçlü rakipler var. Yani şu Karma Vladimir daha bize öyle de denk gelmedi. Büyük ihtimalle birazcık late'de denk gelecek. Yani biraz güçlendikten sonra gelecekler ve bizi yoracaklar. Bir de ikisi de support mu gidiyor ya, bu çok da önemli değil. İlave saldırı gücün yetenek gücüne dönüşür. Yok ya, iyi değil çünkü yani şu basic'i saymıyoruz. Yani artı senin alman lazım.
Yani çok büyük bir sıkıntı değil şimdilik ve aynen direkt geldiler zaten karşımıza. Riziko olur. Büyük ihtimalle Riziko alacağım. Çünkü saldırı hızından birazcık da olsa para kasmak istiyorum. Ama Draktharr'da reddedilebilecek bir teklif değil. Riziko'dan gideceğim ya. Tamam, bizim eleman da AP kasıyormuş. Ultimi sayıyor mu acaba? Şu Riziko'da. Merak ediyorum açıkçası. Sion da seçti. Ha, yok. Bakalım. Erdem ışığı bayağı iyi karma için. Sürekli ulti atıyor zaten. Kızıl Armağan da güzel. Burası sıkıntı. Şunlara vurup yük kasabiliyor muyum? Kasamıyorum sanırım. Bizim elemanı yakaladılar burada. Abi sadece saldırı hızına sahip olunca hasar da olmuyor ki ya. Şuna baksana. Yok ya, öldüm ben burada. Yani yapabilecek gerçekten hiçbir adama hasar bile atamıyorum. Adama gerçekten hasar bile atamıyorum. Sürekli bir can yeniliyor. Ben direkt ilk item fani hatıratımı alayım. Ki bu oyunda da gerçekten ağır yere kadar boş bir şey yok. Çalışmıyor ya. Gerçekten çalışmıyor. Böyle şu itemleri almadan önce karşımıza gelseler yine bir alma ihtimalimiz vardı. Benim şu itemi patlatmam lazım. Direkt ben fanimi alayım, yoluma bakayım. Mahvolmuş almış. Yani bilmiyorum. Bu itemi aldıktan sonra mahvolmuş almak Nashor alsa daha iyi olabilirdi. Bunun eklentisi ne? Olabilir, güzel. Tayfun bulmuş. Rumble çok güçlü ya. O ayrı bir sıkıntı tabi de. Bilmiyorum. Lobi bize göre çok kalın ya. Biz 2 ADC'yiz ya. O birazcık kötü oluyor bizim için. Arkadaş sanırım cesaret seçti. Abi cesaret seçenlere her zaman bir saygım sonsuz. Ama hayır atamadım ama bizim eleman ölür mü burada?
Adam tek attı ya bana. Sidestep'i yanlış attı. Alev mi bulmuş ya bu? Çelik yüreği var, bu tank kasıyor. Nasıl bana bu kadar vuruyor diyecektim tam. Ya bu item var ya o kadar şey ki. Bir kere patlatabilsek çok iş yapacak da patlatamıyorum. Bir de orada çok fazla misclick attım adama kaçacağım diye. O beni çok bozdu. Mundo var mesela. Bu adamı nasıl keseceğim? Mundo bu adam. Çar'ın ismini unuttum ya. Maokai'yi nasıl keseceksin ki ya? Bak bu ultlere bak bir de. Ama burayı Mundo'lar alır ya. Yani ikisi tarafta birbirinden gıcık. Baksana Mundo'ya da. Paşa Hazretleri. Hasar aldığında bu. Yok. Bu CC atabilmesi iyi olabilir. Saldırı hızı alalım yine. Şöyle bir full prizmatik verse de şenlensek ya. Ben Akshan'ın ne zaman güçleneceğini merak ediyorum açıkçası. Şimdi bir tahsildara gideceğim. Ya da mahvolmuşa gideyim ya. Aynen mahvolmuş alacağım. Sonrasını bilmiyorum. En azından Fani'yi erkenden aradan çıkarmam güzel oldu. Ejder ruhu. Sinsi pençe. Bu Lee Sin güçlü olabilir. Azami cana göre vuruyor çünkü. Bir de nafile takip. Adamı kes ya. Ben daha yük kasabiliyor muyum acaba? Çok güzel. Bin kaç küsür aldım? 1637 gold aldım. Çok iyi. 2637. Doğru değil ya. Neredeyse bir prizmatik parası.
Büyük ihtimalle bir prizmatik artı şey alacağım şimdi. 2500 daha verecek. Şu itemi satarsam alabiliyor muyum? Alamıyorum. Prizmatiğe bir bakalım. Sonrakini belki 2000 gold olan var ya. Rastgele sana şu itemlerden veren. ADC eşyalarından veren. Onu yapabilirim. Alalım, bir köstekleyici olur. Bu olur, tamam. Bunu da satıp. Güzel. Bu güzel. Tamam. Ama şu itemi bir okumak istiyorum. Artacak şekilde. Ama yok ya, tahsiller alacağım. Bu item güzel oldu. Kritik vuruş halinde. %75 kritiğim var. İnşallah yüksek fazla vurabilirim. Çok emin olamadım bu rakibe karşı bir de. Dominik, gerçi fanim var. Birazcık lazım. Ebedi alacağım son item de. Belki prizmatik alabilirim yine. Tamamıyla bizim elemanın bir tek atıp atmamasına bağlı ya. Şu an çok güzel hasar attım Mundo'ya ama. Şöyle bir ulti sallayacağım rastgele. Sırf hasar atmak için. Bu çıkacak. Tamam, bir tanesine de o vursun. Şu aşağıya geçmek istiyordum da geçemedim. Neyse. Alabileceğimizden çok emin değilim burayı. Çok fazla bekledik. Çok fazla bekledik. O bizi çok bozdu. Dalmamız gerekiyordu adamların canı azken. Doğru diyor. Dalmaya devam edecektik. Şu iki çiçeği de bunların alması alan kapandı ama ya. Ona da çok fazla şey yapamadık. Kritik vuruş hasarı alacağım. Aa geldi. En güçlüleri bunlar sanırım şu ana kadar. Zaten var ya bu Rumble geçen de bir maç oynadım. Morde maçı. Ya yok böyle bir şey ya. Adam yani sadece E spamlıyor uzaktan uzaktan ve gerçekten fazla da vuruyor. Sanırım bu oyun E fullledi ilk başta. Hani istediğin kadar dodge'la. Birini dodge'luyorsun, diğerini atıyor. Zaten birini tutturursa her türlü diğerini de yiyorsun. Öyle bir yavaşlatması var ki. Bunlardan bir tane alacağım ya. Cana çok ihtiyacım yok. Neyse yine saldırı hızından devam edeyim.
Rüzgarın hiddeti almış. Bu yüzden birazcık güçlü. Yani bir flash'ım var mı? Yok. Şöyle bir W ile gezeceğim etrafta. Vur şuna. Varus'u dirilttim mi? Tamam. Bunu şöyle bir rastgele ulti sallayacağım. Yani arkadaşını kurtaramaz ya burada. Kurtarılmış. Ama ben onu da alırım her türlü. Sıkıntı değil. Baksana direkt Varus'u diriltiyorum. Bu olay gerçekten çok iyi. Ama tabii önemli olan benim kesebilmem. Bir tane daha prizmatik alacağım sanırım. Ama ebedi de istiyorum biraz. Prizmatikten neler gelebilir ki? Ne olur yani bana şu an burada? Kesinlikle ilahların kılıcı. İlahların kılıcı kesinlikle. Yani eğer gelirse yani buradan gelebilecek en iyi item o. Diğerleri hiçbirinde gözüm yok ama o yüzden ebediye alacağım. Belki sonraki turlarda zaten daha var. Şimdi yok ya, heyecan dorukta. Çünkü ben eğer Elise'e gidersek Akshan'ı diriltemeyebilirim. Kesmem gerekiyor ya. O yüzden emin değilim. Mel olabilir yani, ikisi de olabilir. Sadece Elise beni birazcık counterlıyor diye böyle buna gittim. Yani counterladığını düşünüyorum daha doğrusu. Tam counterladığından da emin değilim. Ben uzaktan bir ulti basarım. İlk saldıran olmayı denerim. Eklentimizi de seçelim. 300 eşya hızı. Olur, olur. Aslında olur da benim şu an öyle bir itemim yok. W yeteneğinin olmasına gerek var mı? Yakma etkisi olur. Tamam ya, yakma etkisinden devam. İtem almayacağım için şunları abanacağım biraz. 18 saldırı gücü. Zırh deşme. Hadi bir tane de şundan alacağım. Bizim Varus ne durumda? Varus aldığı itemi satmış. Yani kendi AD'ye dönmek istemiş. Yapacak bir şey yok. Öldü büyük ihtimalle.
Süre dolmadığı için diriltemedim. Ama ben aldım burayı. Yani hiçbir şey yapmama bile gerek yok. Çok kolay bir şekilde kazandım. Yani orada Varus'tan korktular. Benden korkmadılar. Yani ben olsam ben de Akshan'dan korkmam. Gerçekten güçlü bir çar olduğunu düşünmüyorum. Ama bunlar, şunlara baksana ya. Karma'nın bu ilde. Çok güçlü ama. Benim de öyle bir tane Karma ile ilgili shorts videom var. Gerçekten. Yani canı inmiyor ya. Bir de bunun build'i benimkinden daha iyi. Bende erdem ışığı yoktu. Üstüne ben dinçlerin aytaşı da almadım. Böyle çelik yürek ben falan gittim. Vladimir'i öldürdülerse orası da gider her türlü. Yani Lee Sin'in ultisi var mı? Bilmiyorum ama geldiği gibi atar zaten adamı. Atmasa da Sion'un da ölüsü var. Yani adamın canı da zaten daha çok yüksekti. Direkt ebediye gideceğim. Bu saatten sonra yapabileceğim tek şey bunları spamlamak yani. İyi, bu tur AFK'yız, hiç oynamıyoruz. Şuradan iki takım her türlü gidecek. O yüzden mutluyum. Şu an burada Fani durur. Riziko'yu belki satabilirim. Ama ne alacağım yerine? Yine bir prizmatik deneyebilirim o konuda. 1500 gold veriyor. Bir sonraki tur alabiliyor muyum? Yok. Yine çok iyi bir para kasmam lazım. Şu Mundo'ların fight'ını izlemek istiyorum. Burası mı? Yok. Set burası da değil. Bunlar o zaman. Nedense sonuncuya denk geldim. Yo, burası da değil. Hangisi oğlum bu Mundo? Nerede bu Mundo? Hı. Yani var bir gereksiz bir flash attığını düşünüyorum. Aşağıda da var, sağda da var onlardan. Yani sen o adamı kesemezsin ki. Güzel ama bir mahvolmuş olmadan bu çar zor ya. Hele böyle bir rakiplere karşı mahvolmuşsuz. Yani zannetmiyorum. Ramundo'nun ultisi var. Şu üstteki canı almayı deneyecekler mi? Aldı. Ama belli de olmaz şimdi. Ama doğru, bu adam sürekli dışarı atıyor. Aşağıdaki şey de çöpe gitti zaten. Belki sona vurursa alır ama yok. Sırf dışarı atarak bile burayı Maokai kazanır. Mundo itemi de bastı.
Alıyorlar ha. Allah alamaz diye düşünüyordum ama alıyorlar. Bunun ultisi var mı? Var. Ya kaybetti. Harbi kaybettiler. Helal olsun valla. Ama bence biraz hatalı oynadılar. Daha iyi oynayabilirlerdi. Şimdi her turun ardından 500 gold. Buradan yine ben kritik vuruş hasarım %100 zaten. Yani zırha gideceğim. Sen de alamıyor muyum? Alamıyormuşum. Hadi bakalım Fani ne kadar iş yapıyorsun? İkisinin de build'i ucube gibi. Yani adamlar sadece bunları almış. O yüzden hiç emin olamıyorum. Ruh gömleği yok. O yönden Vladimir birazcık güçsüz kalabilir belki. Ama nafile takibi de var. Hasarları da var ya. Bir de bunun rastgele ultisi varmış. Bak ben bunu yeni gördüm. O rastgele prizmatik eklenti kazanırsın şeyinden buldu büyük ihtimalle. Lan ben vuramadım ona. Şu aşağıdakini alayım da canımı fullleyeyim geri. Karmayı göremedik hala. Çok erken atıyor yeteneğini. Şuna girdim. Şunu almam lazım. Tamam. Üsttekine gideceğim. Yok abi kesmek çok... Aha. Öldüyse çok iyi. Tamam aldık. Çok iyi valla. Vladimir orada sattı. Varus AP kassa aslında var ya, biz bu oyun neredeyse hiçbir şekilde bir sıkıntı bile yaşamayız. 3 ilave şapka kazanırsın. 350 azalır. Bu bayağı iyi bence ya. Ben şuradan sadece eklenti basıyorum. Bunu satsam bir tane prizmatik denesem. Bu da olur. Tamam tamam iyi. Tam okuyamadım. Dur, 3 ilave şapka kazanırsın. Şapka. Hayır ona tamam onu yedim zannettim bir an, yapma.
Oynamayalım mı ya buraya? Kes şunu. Lan kese. Oynamamız lazımdı ya. Orada biraz geride kaldı. Bir de bu adamın kadimi mi var artık? Neyse bir tur daha AFK'yız. Belki ölürler de diğer iki takımı alabiliriz biz. Botu satıp bir tane daha prizmatik alacağım. Şimdi bu aslında olabilir de yani çok da engellemiyor ki. İkiz maskesi takım arkadaşımın da alması lazım. Bunu rolleyeceğim. Tamam, rüzgarın iddeti iyidir. Güçlüyüz ama güçlü değiliz. Şu an anlaması zor ama bu bana iyi oldu yani bunu atmam. Ama inanın yani bu build Aphelios'ta olsam şu an mesela büyük ihtimalle lobinin hepsini saniyeler içerisinde eritiyordum. Akshan o kadar güçlü gelmiyor bana. Tabii ben de beceremiyorum çok. Belki de bir tane düzgün E ile Q ile ulti ile yok ederim. Ama yapamıyorum. Adamlar kesti bile. Aha. Sionlar elensin ya. Rumble'ın tam o Pyke miymiş? Yo. Eğer bir tane skill bile yerse kaybeder orayı. Hadi lan. Kesin şunları. Çok iyi, çok iyi. Elendiler mi? Aynen elendiler. Burada ölmeseler yeter. Bunları biz yenebilecek miyiz şimdi? Bir kere yendik. Bunun da şimdi kadimi var mı acaba? Niye hiç? Ha, şeyden veriyor, tamam. Zırh deşme alacağım. Zırh ve büyü direnci alacağım. Bir de şu ikisini alacağım, tamam. Şimdi bir rakip analizi yapalım. Rumble nerede? Rumble'ın şu an kadimi var mı? Var galiba. 1, 2, 3, 4. Niye yok gözükmüyor? 2, 3, 4. Oyun başlayınca mı verecek acaba? Doğru ya. Tamam. Bunu saniyesinde tekledik. Şunu da kestik. Çok iyi oldu. Ama Pyke'ı biz bir daha böyle yakalayamayız büyük ihtimalle. Birazcık daha gold versin. Yine bundan spamlamaya devam edeceğim.
İki tane random alalım. Can alacağım biraz. Zırh alayım. Bir ikisini alayım. Hadi hatta bir de üstüne bunu alayım. Statlarım nasıl? 636 AD, 191 zırh, 115 MR. Yani gerçekten çok iyi statlarım var ama hala yeterince güçlü olduğumu düşünmüyorum. Lan gir şuna. Giremedim. Giremedim içine. Kaybettik. Güzeldi ya ama Rumble orada ağzıma sıçtı. İçimden geçti ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. İkincilik de bir şeydir.